Söylemek istiyorum.
Hocam ben Osmanlıca ile ilgili ben önce bununla başlamak istiyorum.
Çok çok güzel.
Yani
Şimdi okullara da kondu. Herkes Osmanlıca konuşacak mı? O kadar.
Ama bunlar zaten öğrenmek zorundalar.
Hayır hayır, okullarda 2 saat
yani şimdi
Kolay değil hocam. Biz öğrendik.
Osmanlıca ile öğrenilebilir mi?
Çok kolay değil.
Biz onu da tartıştık.
Onu ben o konuya gireceğim.
evet.
Ben o konuya ama Murat bir konuşsun.
Şimdi bizim şöyle baktığımız zaman 2. Mahmut'tan bu yana hep ilkokul zorunlu halde. Yani Anadolu'da
Ama sadece İstanbul'da biliyorsun.
İstanbul.
Evet.
Saray ve
evet ama yani Anadolu'da
Dışına çıkamıyor.
çevresinde o da.
yine İstanbul'a evet.
Anadolu'da değil. Sadece İstanbul'da zorunlu.
Evet yani sürekli baktığımız zaman hep bir ilkokul yine insanlar okumaya yönelik gelişmeler olmuş. Fakat yine de baktığımızda bugün İstanbul'da da Türkiye'de de orana baktığımızda %5'lerde, %3'lerde, %2'lerde de olabilir.
Eğitim, bilim, din, cami, okul, Cumhuriyet'le birlikte yaygınlaştı
Çok
Ya Cumhuriyet'ten önce işte Atatürk'ün eline Türkiye geçtiği zaman yanılmıyor bilmiyorum, maksimum %10'du okur yazar.
Anadolu'ya.
evet %5.
%5 civarında.
%5 mi?
%5 daha.
En iyimser rakamlar %8 hocam.
Ya.
Erkekler arasında %10, kadınlar arasında tam tespit edilmiyor ki en fazla da evet en fazla da %1
Ha, benim o bildiğim %10 sırf erkek nüfusuna. Ayşegül yok yani bu arada. <laughs> Adı bile yok Ayşegül'ün.
Ayşegül'ün adı bile yoktu yani. <laughs> Adı bile.
<laughs>
%1-2 civarında oldu.
Yani sadece Anadolu'da İstanbul'u katmazsak %1 oran. Yani böyle çok üzücü evet.
Ay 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 ay. Ciddi mi diyorsun Murat? Korku. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şeylerimiz, okuyucular, sayın seyircilerimiz için. Ben adımı yazayım.
Evet. Osmanlıca mı?
Hı hı.
Bir de Osmanlıca çok karmaşık bir dil galiba.
Çok karmaşık bir dil
Bayağı.
Yani
hocam.
Yani bugün okullara 2 saat
Arapça daha
Abbas Bey onun
dil dersi konarak Osmanlıca öğrenilebilir mi?
Şimdi
hayır çok zor.
Yok.
şunu gösterebilir miyiz Abbas?
Evet. Gördük.
Gördük mü?
Kamera gördük.
Şimdi ben yazıyorum. Harfleri yazıyorum altına.
Hocam bir bilmediğiniz Osmanlıca vardı, onu da biliyorsunuz. <laughs> Evet.
Biz 6 dönem Osmanlıca dersi aldık ve de 6 dönemde buna rağmen biz hala eğer üstüne giderek bunu çok önemli bir seviyeye getirmezsek arşive girip de o Osmanlı metinleri çevirebilecek daha seviyede dahi değiliz ki biz 3 yıl bunun dersi aldık.
Evet. Ki bunu uzmanlar yapıyor.
bunu lise
Bunu da söylüyorlar.
Altındaki harfleri
Bu çok önemli.
Evet.
okuyabilir mi sayın Meryem?
Evet. Evet, kamera yakından gösteriyoruz. Evet, okunuyor onlar.
Değil mi?
Evet.
Şimdi ben adımı okuyorum. Ali. Ali değil, Ali.
Ali.
Y. Y ile bitiyor. Mıhmıd. Şimdi denebilir ki efendim şedde koy M'nin üstü. Peki koydum. Mıhmıd. Mehmet mi? Mahmut mu? Muhammed mi? Belli değil. Okuyorum. Mıhmıd. Geldim ismime. Celal. C, Lam, Elif, L. Celal.
Hocam tepeden kamera görüyor. Siz masaya koyun, görüyor.
Ha tamam.
Evet.
Celal. Tamam mı? Şimdi soyadımı okuyorum. Şunkur.
Şimdi bu şanpır mı? Şınpır mı?
Yani konuşma diliyle şey birbirinden çok farklı.
Hayır. Sesli harf yok.
Evet.
Sesler.
En büyük sıkıntı orada. Türk.
Sesli harf yok.
Ve şöyle bir ilginç bir şey de var. Arapça Osmanlıca'ya göre daha rahat Türkçe'ye çevriliyor.
Daha rahat okunuyor.
Evet.
Evet.
Ben ilk defa hayatımda Arapçayla şeyde karşılaştım. Umman'da. Umman'da bir toplantı vardı, gittik. Ana gayet rahat okuyorum. Osmanlıca bir kitabı alıyorum. Hiç unutmuyorum. Sahaflardan bir coğrafya kitabı aldım. Ulan mafsal coğrafya. Mafsal coğrafya nasıl olur? Yani düşündüm düşündüm, ondan sonra Allah kahretsin. Mufassal coğrafya. Aferin Atakan. Ulan bu mufassal coğrafya dedim yani.
Biz okurken en büyük sıkıntıyı onda çekiyoruz. Alıyorsunuz sağdan başlayarak.
Allah hayatımı alsın.
Biz bir süre sonra bilemediğiniz bir kelimeye geliyorsunuz. Aç sözlükleri karıştır.
Neydi acaba?
Ki her sözlükte de yok.
Tabii, tabii.
Sözlükleri karıştırmaya başla. Ondan sonra bakıyoruz. Bu mu acaba? Kim doğru okuyup okunamadan.
Belki de Osmanlı'da eğitimin gelişememesinin en önemli nedeni
Çünkü en büyük problem belgelerde el yazısı.
Bir de Abbas sen başka bir soru daha sorduydun.
dil. Evet.
<laughs> Hafızayı kaybettik, ne vardı?
Evet.
Ben hemen örnek vereyim.
Evet.
Türkiye'nin ilk jeoloji kitabı ne zaman yayınlanmıştır? 1852 efendim. Yayınlayan kimdir? Bir şair. Ali Fethi Efendi, Mehmet Ali Fethi Efendi. Niçin? Kendisi Encümeni Daniş'e seçilmiş. Osmanlı Akademisi. Bu adamın bilim konusundaki hiçbir eseri, hiçbir şey yok.
Bilimler Akademisi.
Seçilmiş, demiş ki ya ayıp oluyor. Bir şey çevireyim.
Şey.
Fakat yabancı dil bilmiyor ama Arapça biliyor. Kahire'de bir kitap buluyor. İlmü Tabakatül Arz. Oturuyor, çeviriyor. Fakat bakıyor ki o kitap da Fransızcadan çevrilmiş. Muhammed Ali'nin, Mehmet Ali'nin çevirdiklerinden. Onu çeviriyor. Bu müthiş bir zevk ve memnuniyet vesilesi oluyor. 7 tane büyük devlet adamı ki bunlar arasında Ali Paşa var. Sami Paşazade Sezai var. Methiyeler yazıyorlar kitabın önüne. 7 tane. Şimdi bu kitabın nereden çevrildiği belli değil. Açıyorsunuz. Ekmelettin İhsanoğlu'nun Türkiye'de Doğa Bilimleri Tarihi. Efendim diyor Eli de Beaumont'dan çevrilmiş. Eli de Beaumont'un böyle bir kitabı yok. Ondan sonra Sayın Emre Dölen'in bir küçük makalesi var. O da diyor Eli de Beaumont'dan çevrilmiş. Alakası yok. Allah, nereden çevrilmiş belli değil. Ali Fethi diyor ki ben bunu Arapçadan çevirdim. İyi de bir de diyor ki bu da orada diyor Fransızcadan çevrilmiş.
Evet.
Ben sahaflarda bir gün dolaşırken tesadüf Abbas bir sahaf arkadaşım ya dedi sen jeoloji kitapları topluyorsun. Cildi çok güzel dedi, ister misin? Ben dedim cilde göre kitap alınmaz. Fakat Abbas tesadüf o bizim Osmanlıca kitaptaki bir kitabın bir şeklin aynısı değil mi?
Ha.
Dedim şunu sen ver bana. Aldım onu. Bu Fransa'da halk için yazılmış. Basit bir jeoloji kitabı.
Onu aldım. Rahmetli Kemal Erguvanlı'yı aradım. Dedim hocam böyle böyle bu galiba bu kitap. Aç kitabı oku başla. Dedi ki kitabın adını oku. Kitabın adını okudum. Şimdi dedi kitabın sonunda sözlük var mı? Var hocam dedim. Oku bakayım o sözlüğü. Ben Fransızca okuyorum. O Osmanlıca kontrol ediyor. Yarın fakülteye getir. Bir baktık o kitap değil mi? Nere bu benim kitabı. Halk için yazılmış. Gariban bir kitap. 1852'de hakikaten Elie de Beaumont'un bir kitabı çıkmış. O kitapta o şekil yok. Önemli bir kitap. Onu kimse çevirmiyor. 1830'da Lyell'ın kitabı çıkmış. Onu kimse çevirmiyor. Gene 1830'da ben teknik üniversiteliyim. Onun için rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim büyük hocamız Hoca İshak Efendi Mecmuai Ulûm-u Riyaziye.
Evet.
250 yıllık üniversite izliyorsunuz. Ne yapmışsınız o arada?
Evet. İşte şimdi onu arz edeceğim. Şimdi onu arz edeceğim. Müsaade ederseniz. Abiciğim Mecmuai Ulûm-u Riyaziye. Dört cilt, dördüncü cildin sonun, dördüncü cildin yarısı jeoloji. Abi okumak mümkün değil. Götürdüm İhsan Hoca'ya rahmetli. İhsan Hoca'nın çok iyiydi Osmanlıcası. Dedim hocam, bir de hafızdı İhsan Hoca. Hocam dedim şunu bir, tamam dedi ver dedi. Ben bakayım dedi. 2 gün sonra Abbas Hoca geldi. Arapça lügat var mı sende dedi. <laughs> Var hocam dedim, Mavrid var. Onu getirsene dedi. Hayrola hocam? Ya dedi bu kerata dedi. Şey türetmiş.
Kelime.
Ha, evet. Terim türetmiş. Yok Türkçe'de. Fakat Arapça türetmiş değil mi? Türkçe türetmiyor. Arapça. Kendisi Yanyalı la. Yanyalı Musevi. Niçin Arapça türetiyor? Bilim dili hala Arapça.
Evet.
19. yüzyıldayız. 1830'dayız. İhsan Hoca bunu aldı ve tercüme etti. Getirdi bize. Ondan sonra bir gün geldim. Vaktin var mı dedi. Hayrola hocam dedim. Bitirdim bunu dedi. Senin odana geleyim. Dedim hocam şeref versin. Buyurun dedi. Geldi İhsan Hoca. Hocam nasıl dedim. Ya dedi çok canım sıkıldı. Dedim ne oldu hocam? Ya dedi hiçbir halt olmadığını duymak başka şey, gözünle görmek başka şey. Dedim nasıl bir felaket? 18. yüzyılda kaldı. Bizim büyük rektörümüz, gel bizim rektörlükte bugün koca resmi asılı duruyor. <laughs> Hoca İshak Efendi büyük bir adam. Sultan Mahmud demiş ki ya bu mühendishaneyi adam edersin ya 140 kırbaç yersin demiş. Ben her rektör olana bizde söylüyorum. Bakın diyorum gelenek bu. Ya üniversiteyi adam edersiniz ya 140 kırbaç geliyor arkadan. Ve hakikaten çok iyi işler yapmış Hoca İshak Efendi. Ama dünya böyle. O kadar işte. Yapabildiğinin en iyisi o.
Yani döndüğümüz zaman Cumhuriyet'in ilk yıllarına, 20'ler yıllara ortada geride bıraktığımız çok fazla bir şey yok.
Yani korunması gereken hafıza yok Abbas. Ha tarih var.
O Fatih'te kalmış orada.
Ha bir dakika tarih var.
Evet.
Ama bunun için de tarihçi yetiştiriyoruz babam. Bunlar da Osmanlıca öğreniyorsunuz değil mi?
Evet, öğreniyor.
Evet. Bunlar okuyacaklar. Ama sen bir nesle İşkence edemezsin abi.
Sıradan bir vatandaşının öğrenmesinin gerçekten hiçbir mantığı yok.
Evet.
Bugün liselerde bu dersin konulmasının da hiçbir mantığı yok. Çünkü bu çocukların hiçbir işine yaramayacak ve ben iddia ediyorum
Mezar taşlarını okur dediler.
Hocam oraya ben değineceğim.
bu iş ters bir saniye.
Hocam imkansız.
Bu iş ters tepecek.
Hocam
Onu da okur.
O
şöyle bir şey var.
Mezar taşları özel yazıyla yazılır.
da ayrı bir uzmanlık istiyor.
Hocam şöyle bir şey var. Bir mezar taşıyla
Hocam bu tarihçiler de her şeye karşı.
Ama bak bunlar bu işi adam gibi bilen adamlar abi.
Bir saniye.
O çok ilginç.
Mezar taşları özel yazılarla yazılır. Ben dahi bazı mezar taşlarını okuyamıyorum ki ben bu için yıllarca eğitimini aldım.
Bir de bu işin
4. sınıf.
zaten bir mezar taşıyla diğer mezar taşı farklı oluyor.
ters tepmesi kuvvetle muhtemeldir. Neden ters tepmesi kuvvetle muhtemel? Gerçekten bakıyorsunuz fonetip olarak günümüz Türkçesiyle Latin alfabesiyle çok farklı. Hocamın da belirttiği gibi sesli harf yok bu alfabede. Türkçe'de ise en azından 11 tane sesli harf vardır. Aslında biz bugün 8 tane sesli harf kullanıyoruz da.
Oğuz burada bir saplama yapayım. Evet, bak dilciler diyorlar ki eğer Türkçe Arap harfleriyle yazılırsa o belgenin lingüistik yani dil biliminde hiçbir değeri yok.
Hı hı.
Sen devam et.
Evet, doğru. Doğrudur hocam.
Ama orada da diyorlar ki bak Çin, Japonya, Rusya dilini değiştirmedi.
Ama onların diline, onların alfabesi uygun.
Alfabesini değiştirmedi. Uyuyor, uygun.
Sıkıntı burada. Şimdi Arapça Sami dil ailesine mensup bir dil. Türkçe ise Ural Altay dil ailesine mensup bir dil. Ural Altay dil ailesiyle Sami dil ailesi birbirinden çok farklıdır.
Bu 700 yıl sorun yaşanmamış da son Cumhuriyet'e geçince mi
Mesela bakınız. Yok,
Ay sorun
sorun?
sorun var.
yaşanmış.
Sorun var.
Sorun var, bilim
Yaşanmış, bayağı sorun yaşanmış.
Aslında
gelmiyor ya.
Bilim gelmiyor.
Osmanlı döneminde bakın yine tarihi bir bilgi vereceğim size.
Ha, belki de bilimin körelmesi bundan mı diyor?
İkinci Abdülhamit döneminde de bununla ilgili bazı çalışmalar olduğu söyleniyor.
Enver Paşa'nın olduğu
Enver Paşa alfabesi.
Enver
Evet.
enveri
Paşa'nın
3 defa denedi.
harfler ayrı yazılanlar.
Evet.
Enveri harfler çalışmaları vesaire,
Tabii.
3 defa yapılmış.
Osmanlı Türkçesinin ve Arap alfabesinin Türkçe'ye uymadığının tespiti zaten var.
Yani Atatürk bir gece yatıp da ben sabah değiştireyim
Ama
Hayır, hayır, hayır.
olayı değil.
zaten daha önce Fransız gazetelerinde veya bizim kendi Türk basınında vesaire de Latin alfabesiyle denemeler de var.
Atatürk'ten önce yapılmış çalışmalar var.
Latin alfabesiyle Türkçe de yazılmış. Aslında Atatürk'ün getirdiği salt bir Latin alfabesi de değildir. Bakın bu çok karıştırılan bir şey.
Tabii Fransa'da.
İşte efendim kendi kültürümüzü attı, yabancı kültürü getirdi. Tamam ama Atatürk'ün getirdiği Latin alfabesinde biz bir intibak yaptık. Mesela Ü
İlaveler yaptık.
Çok ilave var.
harfini koyduk, yumuşak G harfini koyduk, ilk bakışta Ö harfini koyduk. Bir sürü ilave yaptık. Yani aslında biz Latin alfabesini temel alarak kendi günümüz çağdaş Türkçesine uygun bir adaptasyon sağlamış olduk.
Adapte ettik.
Bunu vurgulamak lazım.
Osmanlı'nın yüzlerce yıl yapmaya çalıştığı şeyi Cumhuriyet'le beraber ancak Atatürk başarabilmiştir. Yani bunu sadece harfler açısından söylemiyorum.
Evet.
Bunu tamamıyla Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kalan bilim anlayışı, eğitim anlayışı açısından söylüyorum.
Tabii, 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 tabii. Bakın bilim Osmanlı'da yok. Kim ne derse desin Fatih'ten sonra bu iş bitiyor. Fatih'te öyle bir zirve yapıyor ki yani onun yıkılmasını anlamam mümkün değil.